Herkese merhabalar, Altın Mutfak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hem hafif hem de çok lezzetli bir tarif vereceğim. Yaklaşık altı yedi adet patlıcanımızı bu şekilde soyuyoruz. Daha sonra bir yüzünü ince ince bu şekilde dilimliyoruz. İşlemimiz bittikten sonra görünümü bu şekilde oluyor. Daha sonrasında kaynayan suyumuzun içerisine patlıcanlarımızı alıyoruz ve kapağını kapatıp haşlıyoruz. İç harcı için ise yarım kilo kıymamızın üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tatlı toz biber ve pul biber, daha sonrasında üzerine iki diş sarımsak ve bir orta boy soğanı rendeliyoruz. Soğanımızı rendeledikten sonra içerisine bir çay bardağı galeta unumuzdan ekleyip karıştırıyoruz. İç harcımızı iyice karıştırdığımızdan emin olduktan sonra patlıcanlarımızın arasına bu şekilde diziyoruz. Patlıcanlarımızın hepsine aynı işlemi uygulamaya devam ediyoruz. Daha sonra borcama aldığımız patlıcanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı salçayı suyla açıp döküyoruz. Önceden yüz seksen derecede ısıtmış olduğumuz fırınımızda yemeğimizi kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun.